Evet güzel insanlar. Şimdi Miray Yayınları'ndan çıkardığımız 30'u TYT denememizin 24. denemesini ne yapacağız? Tamamlayacağız. Sona doğru yaklaştık. Eksiklerimizi kapatmak üzereyiz. Ramak kaldı. Belki de kapattık ve yapabilmenin zevkini yaşıyoruzdur. Bunu da bilemiyorum tabii ki. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Bir araştırmacı laboratuvarda mikroskop altında incelediği bir hücreli ökaryot canlının ortamdaki besinler hücre zarında oluşturduğu yalancı ayaklarını kullanarak sitoplazmasına taşıdığını tespit etmiştir. Şimdi güzel insan diyor ki bize hücre zarında oluşturduğu yalancı ayaklarını kullanarak diyor. O zaman ben ne düşüneceğim? Yalancı ayak oluşturuyorsa bu besinleri nasıl alıyor? Fagositoz ile alıyor. Fagositoz bir ne olayıdır? Endositoz olayıdır. Peki endositoz olaylarında neler olur? Neler olur? Enerji harcanır. ATP harcanır. Büyük katı moleküller ya da büyük moleküller taşınır. Büyük moleküller taşınır. Ve bir endositoz çeşidi olan fagositozda büyük katı besinler taşınır. Bu bir bakteri bile olabilir dostum. Endositoz sırasında zarın yüzeyi küçülür. Küçülür. Endositozda neyi bilmem gerekiyor? Yoğunluk farkı önemli değildir. Yoğunluk farkı önemli değildir. Önemli olan endositozda büyük molekülün hücrenin içine doğru alınmasıdır. Endositoz olaylarında hücre iskeleti olan mikrofilamentlerin rolü vardır. Peki başka ne vardır güzel insan? Ayrıca baktığımızda mikrofilamentlerin rolü dışında endositoz olayları hayvan hücrelerinde, paramesyumda, amipte, öglenada ve bazı bitkilerde gözlenebilir. Gözlenebilir güzel insan. Şimdi dolayısıyla özelliklerini ne yaptık? Aklımızdan geçirdik. Hücre içine alınan, fagositozla alınan besin içeride bir zarla örtülü halde sitoplazmada bulunur ve bu zarlı içinde besin bulunduran yapıya besin kofulu denir. Şimdi bakalım. Besinimiz burada.
Hücrenin içerisine ne yapacağız biz bunu alacağız? Yalancı ayaklar oluşturmuş. Daha sonrasında besin zarlı bir kesenin içinde bulunuyor. Besin ve zarlı kesenin oluşturduğu bu yapıya besin kofulu diyoruz. Bak burada ne görüyoruz? Kofullar hücre zarından da oluşabiliyor. Bunu da ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Daha sonrasında lizozomla besin birleştirilir ve sindirilir. Sindirim kofulu oluşur ve sindirilir. Bir hücreli canlının gerçekleştirdiği olayla ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir? Yani fagositozla ilgili. 1. Hücre enzimleri görev yapar. Şimdi ben enerji harcadığıma göre mutlaka enzimler görev yapacaktır. 2. ATP hidrolizi ile açığa çıkan enerji kullanıldığından aktif taşımadır. Hayır, değildir. Çünkü aktif taşıma küçük moleküllerin taşınması için kullanılır. Küçük moleküllerin taşınmasında kullanılır. O yüzden ben fagositozu ve endositozu anlatırken başta ne yazdım? Büyük moleküllerin taşınması yazdım. Ne yapacağız buna? Dikkat edeceğiz. Evet, fagositozda, pinositozda ya da endositozda enerji harcanır. Ama enerji harcanıyor diye bu hemen bir aktif taşımadır diyemezsin. Her gördüğün sakallıya dede diyemezsin. Dolayısıyla buna dikkat edeceğiz. Bu yanlış. 3. Maddenin taşınım yönü yoğunluk farkına göre belirlenir. Şimdi yoğunluk farkına göre burada bir taşıma yoktur. Yoğunluğun bir önemi yoktur. Burada önemli olan, buraya da yazdım, yoğunluk farkı önemli değildir. Önemli olan taşınan molekülün büyük olması, virgül, katı ya da sıvı olmasıdır. Ve hücrenin neresine taşındığıdır. Hücrenin içine mi dışına mı? Eğer dışına taşınıyor olsaydı bunun adı egzositoz olurdu. Dolayısıyla bu ifade de yanlış. Cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı. Evet güzel insanlar. İkinci sorumuz, insanlarda renk körlüğü ve hemofili hastalıkları bakımından taşıyıcı bir dişi ile sağlam bir erkek evleniyor. Buna göre yapılan çaprazlama sonucu aşağıdakilerin hangisinin gerçekleşmesi beklenmez? Diyor ki soruda bize. Bir de bunu da unutmuyor. Crossing over gerçekleşmediği düşünülecek. Yani şuradaki genler karşılıklı gen değiştirmeyecek. Değişirse oho olasılıklar artar. Neler oluşur diye bir bakalım. Şimdi şu çubukla bu çubuğu birleştirdiğimizde ne oluşur? Bakıyoruz şimdi. Yazdım. Büyük R, küçük H. Bu bir X. Sonra bunu almışım yanına ne oluşuyor diye bakalım. Yine büyük R, küçük H.
Şimdi de şunla şunu birleştirelim. Ne oluşuyormuş? Bakalım. Büyük R, küçük H ve Y. Y de yok. Devam ediyorum. Bununla bu birleşsin. Çubukları yazdım. Küçük R, büyük H, büyük R, küçük H. Evet, X, X. Bu da X'ti. Ve son olarak bununla bu çubuğu birleştirelim. Bakalım ne oluşacak? Bakalım ne oluşacak? Üzerinde ne var bu çubuğun? Küçük R, büyük H. Öbür çubuğun üzerinde ne var? Bu Y. Evet. İstersen şunu da yapabiliriz. Şu çubuğu düzeltelim mesela. Hemen şu çubuğu düzeltelim. Ve bunu da hop ne yapalım? Evet, bunu da böyle Y'ye benzetelim. Peki yaptık şimdi. Oluşabilen ihtimallere baktığımızda 4 ihtimal var. Bu 4 ihtimale göre şu birey dişi ve hemofili olduğunu görüyorum. Dişi, hemofili. Ama renk körü değil. Bu erkekte yine hemofili geni var ama renk körlüğü açısından sağlam. Bu da hemofili. Bu dişi baktığımda renk körlüğü açısından taşıyıcı olduğunu görüyorum. Hemofili açısından da taşıyıcı olduğunu görüyorum. Taşıyıcı. Ve bu erkek bakıyorum, renk körlüğü geni bulunduruyor. Ama hemofili bakımından sağlıklı. O zaman renk körü. Ama hemofili değil. Şimdi sorularımızı yapalım. Renk körlüğü ve hemofili bakımından homozigot olan bir kız çocukları olabilir. Bakalım şimdi. Kız çocukları bunlar. Bu renk körlüğü bakımından heterozigot, hemofili bakımından heterozigot. Buna baktığımda renk körlüğü bakımından homozigot, hemofili bakımından da homozigot. Bu ihtimal doğrudur. B. Hem renk körü hem de hemofili hastası erkek çocukları olabilir. Bakıyorum. Erkeklerde hem hemofili hem renk körü olan bir çocuk var mı? Bu hemofili. Bu renk körü. Bize diyor ki hem renk körü hem de hemofili hastası erkek çocukları olabilir demiş. İkisini birden barındıran bir çocuk yok. C. Renk körü olmayan hemofili erkek çocukları olabilir. O, bu renk körü değil ve hemofili bu var.
D. Kız çocuklarının renk körü ve hemofili hastası olma ihtimali yoktur. Kız çocuklarının renk körü olma ihtimali yok. Bakalım. Evet. Hemofili olma ihtimali var. İkisini birden barındıran bir kız çocuğu olma ihtimali yoktur. Doğru. E. Hemofili olmayan renk körü erkek çocukları olabilir. Hemofili olmayan renk körü bu erkek çocukta görüyorum. Dolayısıyla cevabım B şıkkı oluyor. Yani hem renk körü hem de hemofili hastası olan bir erkek çocuk oluşamaz bu durumda. Cevabımız B şıkkı oluyor. Evet, bu üçüncü sorumuzda karbon canlıların yapısını oluşturan organik moleküllerin temel elementlerinden bir tanesidir. Canlıların başlıca karbon kaynağı ise karbondioksittir. Atmosferde karbondioksit miktarının dengede tutulması karbondioksit döngüsüyle sağlanır. Buna göre karbon döngüsünde aşağıda verilenlerden hangisi diğerlerinden farklı yönde bir etkide bulunur? A. Ototrof canlı faaliyeti. Ototroflar CO2'yi azaltır. Çünkü besin üretirken CO2 kullanır. B. Ayrıştırıcı organizmalar. Ayrıştırıcı organizmalar organik maddeleri inorganik maddelere dönüştürdüğüne göre CO2'de inorganik bir molekül olduğuna göre ortamı inorganik madde bakımından zenginleştirir. Yani CO2 miktarını artırır. C. Saprofit. Ayrıştırıcı organizmaların faaliyeti. Evet, aynı şekilde ne yapacaktır? CO2 miktarını artıracaktır. D. Yanardağ patlamaları yanma olaylarına neden olduğu için yanma sonucunda da karbondioksit oluştuğu için artıracaktır. E. Canlıların solunumda açığa çıkan karbondioksiti atmosfere vermesi. Solunum sonucu atmosfere karbondioksit verdiğimizde atmosferdeki karbondioksit miktarını artırmış oluruz. Cevabımız bundan dolayı B şıkkı oluyor. Şimdi dördüncü sorumuza bir bakalım. Aşağıda bazı canlı türleri verilmiştir. Buna göre numaralandırılarak verilen canlıların hangilerinde sadece eşeyli üreme gözlenir? Baktığımızda sadece eşeyli üreme demiş. Şimdi bu bir bitki, kapalı tohumlu bir bitki. Nereden anladım? Çünkü meyvesi var. Meyvesi olduğuna göre kapalı tohumlu, kapalı tohumlar eşeyli olarak çoğalırlar. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Burada bir eşeyli üreme görülür. Eşeysiz üreme, bunlarda aşılama olabilir. Kapalı tohumlu bitkilerde aşılama olabilir. Eşeysiz üreme görülebilir. Örneğin gülde çelikle üremeyi görebiliyorum. Çilekte sürünücü gövdeyle üremeyi görüyorum. Dolayısıyla burada da sadece dediği için burada gerçekleşmez. 2. Burada bir toprak solucanı görüyorum. Toprak solucanı. Toprak solucanının özelliği ne? Toprak solucanı hermafrodit.
Hermafroditlik bir eşeyli üreme çeşidi. Hermafrodit yani erselik bireylerde hem dişi hem erkek organ bir arada bulunur. Toprak solucanında rejenerasyonla üremeyi de görebiliyorum. Hermafroditlik eşeyli üreme, rejenerasyon eşeysiz üreme şeklinde karşımıza çıkıyor. Burada bir kuş yavrusu, kuş var. Ne kuşu? Bakıyorum efendim, tavus kuşu. Şimdi baktığımda bu kuşlar eşeyli olarak çoğalırlar. Eşeysiz çoğalmazlar. Bu da yunus yani memeli. Memeliler eşeyli olarak çoğalırlar. Dolayısıyla cevabımız 3 ve 4 yani C şıkkı olur. Beşinci sorumuz. Bitkilerde gözlenebilen bazı olaylar veya özellikler numaralandırılarak verilmiştir. Buna göre verilenlerden hangileri bir bitkinin çiçekli bitki olduğuna karar vermede kullanılabilir? Şimdi baktığımızda çiçekli bitkiler tohumlu bitki olarak bilinir. Tohumlu bitkiler açık tohumlu ve kapalı tohumlu olarak bilinir. Açık tohumlu bitkiler bunlar odunlu olup çamlar, sedirler, ladinler gibi odunlu iğne yapraklı bitkilerdir. Kozalaklı bitkilerdir. Bunlarda kozalak bulunur. Kapalı tohumlu bitkiler iki gruba ayrılır. Tek çenekli ve çift çenekli. Tek çenekli bitkiler otsudur. Genellikle çift çenekli bitkilerin çoğu odunsudur. Otsu bitkilerde mesela mısır, buğday otsudur. Odunlu bitkilere örnek nane, fasulye, nohut, maydanoz, elma, erik gibi bitkilerdir. Bakalım şimdi. 1. Işık enerjisini kullanarak glikoz sentezlenmesi o bitkinin çiçekli bir bitki olduğuna karar vermede yeterli değildir. Tam parazit bitkiler hariç bütün bitkiler bunu yapabilir. Dolayısıyla bu yanlıştır. 2. Dişi organın gelişmesiyle meyve oluşumu, meyve oluşuyorsa bu tohumlu bir bitkidir ve hem de kapalı tohumlu bitkilerdir bunlar. Dolayısıyla buna işaretimizi koyuyoruz. Çünkü açık tohumlu bitkilerde meyve oluşmaz. 3. İster açık olsun ister kapalı, bunlar tohumlu bitkidir. Yani meyve oluşması tohumlu bir bitki olduğunu gösterir. 3. Besin maddelerinin taşınmasında rol oynayan iletim borularına sahip olma. Şimdi bitkilerde iletim borusu tohumsuz damarlı bitkiler yani eğrelti otlarında da vardır. Açık tohumlu ve kapalı tohumlu bitkilerde de vardır. Dolayısıyla bu ayırt edici bir özellik değildir. Cevabımız yalnız 2 yani B şıkkıdır.
Evet, bu sorumuzda hazırlanan deney tüpünün içerisine sükroz molekülünün sindirimini sağlayan sükraz enzimi konuluyor. Bakalım şimdi sükroz, sükraz enzimiyle muamele ediliyor. Ve bu bir hidroliz tepkimesi. Bunun sonucunda sükrozun hidrolizi ile glikozit bağı kopartılır ve ortama glikozla fruktozun yayıldığı ya da arttığı, ortamda arttığı gözlemlenir. Bu olayda hidroliz tepkimesi olduğu için su da kullanılır. Şimdi bakalım deney tamamlandığında hidroliz tepkimelerinin gerçekleşmesi için bir süre bekleniyor. Bekledik. Deney tamamlandığında ortamdaki su miktarı. Şimdi bu bir hidroliz tepkimesi. Adına bakalım. Su ile parçalama. Liz parçalama demek. Parçalama demek. Hidro su demek. Su ile parçalama tepkimesi bu. Su ile parçalandığına göre su miktarı ne yapacak? Azalacaktır o tepkimede. Şimdi devam ediyorum. Glikoz miktarı, glikoz oluşuyor ürün olarak. O zaman glikoz ürün olduğuna göre ne yapacaktır? Artacaktır. Ve fruktoz. Fruktoz nedir burada? Bu da üründür. Dolayısıyla onun da miktarı ürün olduğu için artacaktır. Öyleyse bize diyor ki niceliklerinde meydana gelen değişimler aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Su azalacak, glikoz ve fruktoz artacak. Bakalım artar artar azalır. Cevabımız D şıkkı olur. Bu güzel denemeyi de sizlerle birlikte tamamladım. Şimdi bir sonraki denemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.